Merhaba, ben diş hekimi İbrahim Gülle. Bugün sizlere yirmi yaş dişlerinden ve yirmi yaş dişlerinin ne gibi problemlere sebep olduğundan bahsedeceğim. yirmi yaş dişlerimiz ağzımızın en gerisinde, çenemizin en sonundan çıkan üçüncü büyük azı dişlerimizdir. Bu dişler bazen tamamen sürebildiği gibi genellikle ya tamamen gömülü kalır veya yarısı çıkar yarısı içeride kalacak şekilde yarı gömülü olarak bulunurlar. yirmi yaş dişlerinin bu sürme süreci tamamen sürebilse de süremese de gömülü kalsa da genellikle ağrısızdır. Ancak bazı durumlarda çok şiddetli ağrıya sebep olabilirler. Bunun başlıca sebeplerinden birisi yirmi yaş dişlerinin çıktığı bölgenin en geride yer alması ve bu sebepten dolayı da o bölgeye ulaşıp o bölgeyi temizlemenin, o bölgenin hijyenini sağlamanın neredeyse imkansız olmasından kaynaklanır. Bu bölgeye erişilemediğinde bu bölgede çok fazla yiyecek artığı birikir. Bu da orada kaldığı takdirde plağa sebep olur, apseye sebep olabilir ve ayrıca kiste sebebiyet verebilir. yirmi yaş dişleri sürmeye çalışırken önündeki komşu dişleri de bir miktar baskı uygulayarak çenedeki diğer dişleri sıkıştırıp çapraşıklığa sebep olabilir. Hemen bir öndeki dişin komşu yüzeyine temas ederek bu yüzeyin yüzey özelliğini bozup orada ayrıca yiyecek artığı sıkışmasına da sebep olabilir. Bundan dolayı da o bölgede çürüye sebebiyet verebilir, komşu dişi çürütebilir. yirmi yaş dişlerinden kaynaklanan ağrılar genellikle kulağa, baş bölgesine, boyun bölgesine ve şu bölgelere vurabilir. Ama bu sıklıkla başka rahatsızlıklarla da karıştırılabilir. Bu ağrı çok sık karıştırılabilen bir ağrı. Tüm bu anlattıklarımın yanı sıra yirmi yaş dişlerinin çok sıkça bilinmeyen başka bir etkisi daha vardır. Bu dişler tamamen düzgün sürebilse bile arka bölgede çenemizi açıp kapamaya yarayan kaslardan en önemlisi maseter kasına içeriden baskı uygulayarak diş sıkmamıza, gıcırdatmamıza sebep olabilirler. Bu da yine aynı bölgede şiddetli ağrıya sebep olur. Aynı zamanda ağzımızı çok fazla açamamamıza sebep olur. Ağız açıklığı biraz daha kısıtlı olabilir bu durumlarda. yirmi yaş dişlerimiz tamamen sorunsuz bir şekilde sürdü diyelim, yerlerine oturdu. Ancak yine de bunun hijyenin sağlanması çok kolay değil. Az önce de bahsettim zaten bundan. En geride olduğu için fırça o bölgeye girerken çok zorlanıyor. Ağzın, çenenin daraldığı bir yer. Bundan dolayı bir sıkıntımız, şikayetimiz olmasa bile en azından altı ayda bir, hadi gidemedik yılda bir hekim kontrolüne mutlaka gidelim. Özellikle yirmi yaş dişlerini kontrol ettirmekte fayda var. Evet, bu videoda yirmi yaş dişleriyle alakalı en çok merak edilen konulara, sorulara yanıt vermeye çalıştım. Sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.